Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çamaşır sepeti hiçbir <laughs> alakamız yok bununla.
Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi online derse sizinle birlikte hazırlanacağım.
O gördüğünüz gibi
Çok az kaldı, o yüzden çok hızlı olmamız lazım.
aynen online derse nasıl hazırlandık? Önce glossumuzu sürdük arkadaşlar. Glossuz olmaz diye düşündük.
Sonra el kremi süreceğim çünkü klavyeye basarken <laughs> şaka şaka.
Tabii hani bilgisayar evet çok önemli. Masayı da toplayamayı düşünebilirsin ama tabii öncelik el kremi, haklısın.
Şöyle bakın.
Şu anda internetten bir tane çamaşır gördüm. Rüzgar'ın Batman'in üstü dedi ki artık ben bu sahneye daha fazla katlanmak istemiyorum. Bir şey söyleyeceğim, sen bir heyecanlı mısın? Bana mı öyle geldi?
Çünkü yeni bir hocayla.
Hani yeni bir öğretmenle tanışacaksın. Yeni öğretmen, yeni arkadaşlar. Aa, yeni arkadaşlar yok ama.
Yeni arkadaşlar.
Arkadaşlar aynı arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar aynı arkadaşlar arkadaşlar. Böyle bir garip oldu.
Şunu şöyle koyayım.
Kalemlerinizi bu da şöyle koyayım.
Şunu buraya.
Buna ihtiyacın yok, doğru muyum?
Ha, vardı sanırım.
Senin matematik defterin, kareli defterin yok muydu?
Var.
Nerede? Derse gireceğiz, elimizde defter yok. Evet. Bu ne peki anneciğim?
Ama sanırım bu hoca istemiyordu.
Bu ne?
O benim okul şeyimin ipi ya. Çıktı ya.
Çıktı mı? Yapma. Ama sen onu o ipi için almıştın Rüya. Oldu mu şimdi bu? Burada ne var?
Bilerek çıktı.
Oo, zenginsin.
Ay. Bunu şey açacak sandım.
15. O ne?
O özel kutu.
Ne? Tamam ver, ben onu çıkartayım anneciğim.
Göstermem.
Sen özel dersteyken ben korurum onu. Ver yavrum.
Hayır anne.
Ver. Tamam tamam. Rüzgar özel derse girecekmiş Rüya. Onlar.
Ben de özel dersim var benim de.
Bugün mü? Ne dersin var? Benim haberim yok.
Matematik.
Gerçekten mi? <laughs> Ben de bir an kaldım dedim acaba haberim yok.
Lütfen kimse dokunmasın, zaten yanımda ol.
Onunla mı kaydettirdik? Gel sana ben özel matematik dersi vereceğim az sonra. Instagram'da Rüzgar'la matematik çalışırken diye bir tane komik bir reel sattım. İzleyenler varsa yorumlarda görmek istiyorum gerçekten. Başak Sedalı Instagram adresinden. Yo, Rüzgar Sedalı Instagram adresinden bulabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada burada öğretmenime selam olsun.
Ya aynen, Rüzgar'ın öğretmenine de selam olsun. Matematiği çok seviyor. Bütün derslerini çok seviyor. Ya bir şey soracağım gerçekten Rüzgar. Sen nasıl bu kadar çabuk ödevlerini yapabiliyorsun? Yani okuldan geliyorsun, bir yorulmuyor musun? Bir dinlenmek istemiyor musun? Bir benimle sohbet etmek.
Hayır. Ben istiyorum.
Rüya öyle mesela bir saat dinleniyorsun. Yanlış mıyım anneciğim?
Evet tamam, burası hazır.
<laughs> Biz de bir şey söyleyeyim. Rüya yardır yardır çalışırken bizim rahatlık seviyesi. Rüzgar okuldan geliyor.
Ödevim. Anne, sınav haftama çok az kaldı.
Hemen ödev yapıyor. Arkadaşlar Rüya'nın bu arada sınav haftası çok az kaldı. Daha doğrusu sınavları başlıyor.
Evet. Yarın sınavım var ve ondan sonra yazılılar başlıyor bir hafta sonra.
Aynen, yarınki sınav, online dersten sonra yarınki sınava çalışacağız arkadaşlar.
İlk sınav 2 Kasım'da.
İlk sınav 2 Kasım'daymış. Bu
Hayır, ilk sınav 30 Ekim'de.
benim kafam karıştı. 2 Ekim Kasım falan oldum.
İngilizce 30 Ekim.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim ben. Bundan sonra şeye çalışacağız seninle. Yarınki sınavın için çalışacağız. Arkadaşlar Rüya'nın ilk sınav heyecanı ve ilk sınav çalışmasına videoyu çekeyim mi? Yorumlara yazın. O zaman ne yapıyoruz? Defterin tamam mı?
Defterim tamam, şimdi buraya bilgisayar gelecek.
Kalemlerin tamam.
Kalem.
Bilgisayarı getir. Bak, bu USB babandan aldığın USB değil mi?
Buna çökemezsin. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, size bir sır vereceğim. Rüya'nın fenden miydi ödevin? Sosyalden miydi? Galiba sosyaldendi.
Sosyal.
Sosyalden bir tane ödevi var. Ne yapıyorsun yavrum? Niye oturdun? İn oradan in.
Ayaklarım yerden kesildi.
<laughs> Bu espri yaptığına inanamıyorum gerçekten. Sosyalden bir tane ödevi var. Ne yapıyorsun? Büyük mü çiziyorsun kendine? Sosyal ödevi böyle bir şeydi. Neydi? Ülkelerden birisini tanıtmaydı ve Rüya da bu kendine uygun bir ülke olarak birini seçti. Sonra hazırladı.
Hollanda'yı seç.
Evet, Hollanda'yı hazırladı. Bunun içine koydu. Ama aynı zamanda bu bizim de kullandığımız USB olduğu için içinde bazı şarkılar vardı. Ve o şarkılar <laughs> Level C5 falan dedim ki bak Rüya dikkat et dosyalardan, bak bu dosya.
Level 5 Harem Arma diye başlıyor. Ben yanlışlıkla dosyaları da doğru düzgün böyle konuşamıyorum.
Sınıfta.
Bir tanesinin ismi vardı, bir tanesi yoktu. Ben ismi olanı görmüşüm. İsmi olanın isminde Rüya'nın fen ödevi yazıyor.
Evet.
Ona basacaktım, tam üsttekine bak.
Bak bence bu bilerek olmuş. Bu bilerek olmuş.
Hayır ya. Ya ben niye dislike geçeyim?
Rüya'nın fen ödevi var yazarken alta geçmiş seçmiş. Bütün sınıfta bir yandan level C5. Onlar arkadan onlar.
Ama basmadım. Sonra öğretmen, Rüyacığım sanırım şu dedim.
Rüyacığım sana bak dans ettirmeye çalışıyorsun. Dersi kaynatmaya çalışıyorsun dedi öğretmen, fark et.
Arkadaşlar. Bizim rahat, benim rahat.
Gel döndüreyim bir kere. Sen hazır mısın?
Ben burada voleybol oynuyorum.
Dın. Bence sen bilgisayarı getir o arada. Son 3 dakikan. Enga diye gitti, bebekliğine geri döndü bir anda.
Arkadaşlar bence benden daha çok ödev yapan böyle bir çocuk.
Bence de çok azdır. Yani eve geliyor ve direkt ödev yapıyor.
Geldim.
Geldin mi?
35, 35.
Dikkatli gel, dikkatli.
Dur bakayım öyle.
300-500 değil. Bir şey söyleyeceğim. Bilgisayara bir zarar gelmesin. Dikkatli bir şekilde gel buraya. Masana da koy. Ha, evet. Hazırız. Şimdi linki göndereceğim Rüya'ya. Sonra da online ders başlasın. Bu arada online dersi kimlerle alıyor biliyor musunuz?
Bilge, Selen, Defne, Elif Ada ben.
Bir daha say. Zümra, Bilge, Selen, Defne, Elif Ada, sen.
Defne.
6 kişi, 6 kız, 6 eski arkadaş. Dostlukları kaybolmasın diye bu özel dersi alıyorlar. Aslında özel ders falan yok. Onların altısı oturup sohbet ediyorlarmış. <laughs> Biz bunun için ödeme yapıyormuşuz.
Aa!
Düşünsene öyle bir şey olduğunu.
Ay çok kötü.
Online derste bir de Rüya.
Hoca girmiyor böyle.
Arkadaşlar Rüya online derse girdiği anda ben bu odada asla kalamıyorum. Çünkü aklıma sürekli şu şey geliyor. Bugün canlı <laughs> ders var mı? Benim bir gülme kalıyor, ben duramıyorum hemen kıp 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 diye kaçıyorum.
Bugün canlı ders var mı hocam?
Rüya mesaj geldi, ders başlamış, şaka yapmıyorum. Hemen girmen lazım. Mı?
Katıldı. Katıldı.
Katıl hadi. Geliyor geliyor. Gel. Ne?
Orta.
Kim konuşuyor?
Defne senin nasıl?
Hocam.
Orta.
Öğretmenim biraz geç kaldım, özür dilerim.
Alkışlar hepiniz orta bilgi. Zeynep senin nasıl? Rüya hoş geldin.
Hoş bulduk öğretmenim.
Tümler ve bütünler açıları bir kez daha tekrar edelim. Önemlidir. Okuldaki sınavda da karşımıza gelir açı ve bütünler açı. Karşımıza soru olarak Zeynep çıkar. Şimdi birlikte bir kez daha başlayalım. Tahmin herkes bir işlemiştir buraları. Arada denk düşen soru.
Arkadaşlar seni gördü, ben kaldım orada, beni de görmesi. Bekledim bekledim, aşağıdan sürünerek geçmeyi falan düşündüm. Ama bu sefer daha da komik görünecektim. O yüzden dedim ki dümdüz yürüyeyim geçeyim. Ama çok utandım. Adam tümler açı bütünler açı diyor, ben arkadan <laughs> eee diye geçiyorum. Arkadaşlar Rüya online dersteyken sen de ödevlerini bitir. Neymiş bu?
Bunları oku, yani okuyacağım ama az önce okudum.
Ağzının kenarları ne oldu senin kırmızı kırmızı?
Hiçbir şey.
Bir şey olmuş senin ağzının kenarlarına. Bir şey yemişsin sen. Ne yedin? Ketçap mı yedin? Ne yaptın? Ağzına ketçap mı sıktın? Ne yaptın söyle. Salça mı yedin gizli gizli?
Aha.
Doğru söyle. Galiba gördüm suç aleti orada. <laughs> Sen acı cips yemişsin. Oku bakalım buraya hadi.
İn, it, ni, ti, ina, ait, nine, tin, ina, tit. Nini, it, itina, itin, itina.
<laughs> Rüzgar bilmediğim bir dilde şey yapıyor, büyü yapıyor gibisin. İn, it, ni, ti, ina, ya, it, ne, <laughs> da, yo.
Ya ben boyayayım, boyayayım, gel boyayayım.
Hadi boya boya sen buraları. Sonra sana birazcık da okuma çalışması yapalım.
Sonra da
Telefon saati.
sonra uyku.
Evet. Ne?
Mola.
Mola mı?
Evet, 10 dakikalık mola.
10 dakika, 40 dakika ders 10 dakika mola mı yapıyorsunuz? Orada soğuk baklava <laughs> gömer Rüya. Rüya normal ye, normal ye anneciğim, normal ye. Arkadaşlar burayı çekmiyorum. <laughs> Rüzgar, sen çantanı topladın mı? Nasıl geçti ders?
Güzel ya. Ay.
Oraları dökmeseydin keşke. <laughs> Nasıl?
Bütün soruları bildim ve en sondaki en zor soruları bile 3 kişi bildi ve onların hepsini bildim.
Aferin sana. Öğretmenini sevdin mi?
Hı hı.
Hadi bakalım o zaman kolay gelsin. Bakalım ders bitiminde de neler olmuş, neler bitmiş hepsini konuşacağız. Kızlar şu an açık mı?
Hı hı. Şey kapandı.
Kapanıyor mu komple ya? Keşke açık olsaydı, kızlarla konuşurdum şu anda. Musun?
Hı hı.
Ara ara. Arkadaşlar şu anda dediğimiz bu az önceki tayfa vardı ya, online ders aldığı.
Hı hı.
O tayfayı şey yapıyoruz, arıyoruz. Bakalım herkes necik.
İlk Defne'yi arıyorum, ondan sonra gruba koyacağım.
İlk hoca bakalım hoca ile ilgili. Aynen.
Arama reddedildi.
Seni red mi etti yani? Belki bir şeyle uğraşıyordu.
Aa, Cicike ve Defne şum arıyor.
Ha, aynı anda. Görüntülü mü?
Alo kızlar.
Kızlar! Kızlar! Nasıldı ders?
Şeye, Bilge ve Selen'i falan da çağırıyorum ben konuşmaya.
Nasıldı ders?
Gel.
Benim sesim geldi.
Kimin sesi, benim mi? Ben de geleyim mi derse?
Gelebilirsin ama yanımda durman lazım.
Arkadan geçtim, gördünüz mü beni?
Siz beni gördünüz mü?
Rüzgar'ı gördünüz mü? O da arkadan geçti.
Defne ölüyor.
Figüran gibi düşünebilirsiniz beni. Defne iyi misin? Bir su mu bir şey işe...
İyi değilim. Yeni hocayı sevdiniz mi?
Ne var? Daha mı iyi? Hadi bakalım.
Evet. Öbür hoca biraz şeydi, telefondan olduğu için biraz zor olmuştu.
Ne?
Bana da verin.
Evet, bu hocayı sevdik, doğru muyum?
Evet.
O zaman online derse devam ediyoruz değil mi? Kaç dakikanız kaldı? Son 4 dakikanız, ders başlıyor. Koş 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 koş. Ders bitti değil mi? Kim? Annem ne yaptınız böyle? Nasıl bir ders işlemi? Yavrum ne kadar düzenli rakamlar. Nasıl çözüyorsun burada? Ben hayatta çözemem biliyor musun bu kadar kargacık burgacık şeylerin içinde.
Aslında yazmıyorduk ama öğretmen problem falan çözdü. Problem çözerken yazıyorduk. Onun dışında öğretmenin bana söylediği konuları falan da yazdım ben.
Ah, nasıl konuları yazdım ben?
Atıyorum bir şey söyledi, onu da yazdım.
Ne söyledi mesela?
Atıyorum bütünler arasıyla ilgili.
Defteri de sonra aldık yere attık, şaka şaka.
İlk
Nasıl geçti Rüya ilk online dersin? Güzel miydi?
güzeldi. Hocayı falan da
Senin defterle bir bak silgi düştü. Sonra silgim yok diye aranıyorsun. Bak koyuyorum bunu.
sevdim. Hatta öğretmen dedi ki
Hı hı.
bugün Rüya ve Bilge sürekli benim yanlışlarımı düzeltti dedi. Çünkü hoca iki tane, üç tane, iki tane problemi çözerken biz <laughs> konuşamıyorum.
<laughs> İki tane.
Diğerleri eksik okudu. Ve birinde ben düzelttim, birinde Bilge düzeltti. O yüzden öyle dedi.
Hocanın eksiklerini bile Allah aşkına kır rahatlayalım ya. Hocanın eksiklerini bulan öğrenci Rüya ve Bilge. Öğretmenlerin korkulu rüyası bu ikisiydi. İnanılır gibi değil, her yerden.
Ama diğerleri de çok güzel problem çözdü. Mesela ben çözemedim bir problem. Çok zor.
Vay, çözemediğin sorular var artık. Öyle durumlarda peki aklına herhangi bir şarkı geliyor?
Söyle bakalım matematik, senin problemlerin mi daha zor, benimkiler mi?
Tabii ki de matematik.
Kara geceler. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir soruyu çözemediğinde aklına bir şarkı geliyor mu? Geliyor mu? Hangisi?
Kara geceler üzerime titre.
Benim aklıma bir şarkı geliyor. Çözemez, çözemez, çözemezler. <laughs> Ben <laughs> sen çözemiyorum diyorsun ya mesela içer. Ben duyuyorum, çözemedim ya diyorsun. Çözemez, çözemez, çözemezler. <laughs> O zaman videoyu bitirelim mi?
Benim kapıyı
Konuşmadım.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar beni Instagram adresinden takip ederseniz çok mutlu olurum. Konuşamıyorum. Benim Instagram adresimin adı rüya.sedalı. Orada günlük paylaşımlarımı yapıyor. Eğlendiğim anları sizlerle paylaşıyorum. Oradan beni takip ederseniz günlük paylaşımlarımı, eğlendiğim anları böyle şeyleri falan görebilirsiniz.
Like da atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.